Arkadaşlar merhabalar. Bugün yeni nesil bait desteğiyle oynuyoruz. Biliyorsunuz ki bait destede buz ruhu vardır. Ancak onun yerine elektro ruhu var. Aynı zamanda Goblin çetesi yerine korumalar var. Hani çarpmaya da tomruğa da gitmediği için daha kullanışlı. 3.4 ortalamalı bir deste. Bugün de bu desteğiyle oynayalım. Evet, ilk rakibimizi buldu. Pikachu geldi. Elektro ruhu direkt köprüden atmanızı önermiyorum. Çünkü ana kuleyi açabiliyorsunuz. O yüzden elektro ruhu direkt böyle köprüden atmanız sizin için iyi olacak, iyi olmayacaktır daha doğrusu. Şu anda prensesi de atamıyorum havan göreceğinden dolayı. Şöyle bir elektro ruhu. Hatta şuraya bir roket atabiliriz direkt. Güzel. Tamam. Şimdi rakibin kasırgası falan yoktur muhtemelen. Tomruğu olabilir. Böyle ucuz ucuz köprüden prenses atıp da vurabilirsiniz. Onu da yapıyor bazı oyuncular. Şöyle bir ilk bir fıçı atalım. Rakip ne oynuyor bir görelim. Büyü açısından. Tomruğu var. Evet, Logbait'te ilk maçtan da tomruk gelmesi kötü oldu. Tamam, onda da Valkür varmış. Şöyle aslında bir o öldükten sonra bir korumalar deneyebiliriz. Tamam, güzel. Orada Valkür'ü de görürüz zaten. Tamamdır. Şöyle bir elim şey atmayacağım. Oraya ben direkt roketleyeceğim onu bu arada. Çünkü görünmezliğini falan da açıyor. Sıkıntı çıkarıyor. O yüzden direkt roketi atacağım ona. Ucuz ucuz vurmamız lazım. Prensesle falan yapabilirsiniz bunu. Tomrukla bir şekilde. Tekrardan bir fıçı atalım. Tamam. Artık bundan sonra birazcık daha sağa sola falan deneyeceğim. Prenses atalım. Tamam. Yine o Valkür ve Havan. Oyun bir döngüye girdi şu anda. Az önceki hamlelerin aynısı tekrarlanıyor. Şöyle bir atalım Felaket Kulesi'ni. Tamam. Ona şu anlık atmayacağım. Aynen, görünmezliğini açacaktır. O yüzden yapmadım. Şöyle yapıp Valkür'ü de atacağım. Şuradan deneyeceğim bu sefer. Evet, bu tomruk bize birazcık sıkıntı çıkaracak. Şöyle bir prenses atıyorum. Tamam. Alev topu da varmış. Onu da görmüş olduk. Tomruk atalım. Ucuzdan vuralım. Şöyle.
Evet, birazcık vurmamız lazım. Şöyle atacağım tekrardan. Yine muhtemelen tomruk gelecek. Yani hızlı bir şekilde gidip aslında rakibin tomruğunu döndürmeden 3-5 vurabilirsek belki roketi alabiliriz gibi geliyor. Şöyle bir de Valkür atalım. Tamam. Şöyle elektro ruh. Sağdan da biraz vurduk ancak rakip hala önde. En azından rakibin tarafından değil de tersten gidelim. Bir tane daha vur. Güzel. Şu anda rakibi bir yakaladık gibi aslında. Şöyle felaket atacağım. Şöyle bir de elektro ruh atalım. Tamam, 3-5 orada vursun artık. Şuradan tekrardan bir goblin fıçısı deneyelim. Tabi tomruk olduğu için aslında fake de bazen yapamıyoruz. Şöyle bir tomruk atalım bari. Tamam, şöyle onu tutmam lazım bu arada. Madenci çok önemli. Rokete de dönebilirim, bilmiyorum. Rokete dönsem hatta şu anda daha iyi olacak gibi duruyor. Çünkü rakibe vuramıyoruz ve rokete dönmemiz lazım. Öbür türlü çok da vurabileceğimizi sanmıyorum. Çünkü sürekli o da tomruğunu döndürecektir artık. Şöyle bir felaket kulesi atalım. Şuradan bir korumalar. Sonrasında oraya da bir valkür. Güzel, şu anda kule canında eşitledik gibi yavaştan. Şöyle bir elektro ruhla falan deneyelim en azından. Artık ana kulenin açılması çok bir şey fark etmeyecektir. Şöyle yapacağım bu arada. O korumaları benim çok acil döndürmem lazım. Tamam, çok da hasar yemezsek onu atmayacağım bu arada. Gerek yok onu atmama şu anda. Şöyle bu arada buna ben bir atayım. Sonrasında buradan bir fıçı. Sonrasında korumalar. Tamam. Rokete alırız orayı. Alev topu da atsa biz rokete daha fazla vuruyoruz bence. Güzel. Evet. İlk maç için gerçekten çok zor bir maçtı arkadaşlar. Normalde hani bu 8-9 galibiyet için olacak bir maç. Ancak 200 canla kazandık. Gerçekten zor bir maçtı. Ancak gerçekten oynaması güzel. Tabii tomruk olmasa daha da güzel olurdu. Şöyle tekrardan göstereyim desteği oynamak isteyenler varsa. Devam edelim. Evet, ikinci rakibimizi de buldu. Maxou geldi. Evet. Çok az bir bekleyelim. Tamam. Şöyle bir Valkür atalım biz de. İlk başta şuradan aslında atmak daha iyi olur. Belki kasırgası olabilir diye. Şöyle bir gelsin diyeceğim ama rakip orada neler yapıyor. Şöyle bir de tomruk atalım bari.
Tamam. Tomruk mu attı orada? Ben tam fark edemedim ama neyse, şöyle bir fıçı atalım biz. Orada ben tam şey yapamadım. Tomruk attı gibi geliyor sanki. Tam dikkat etmedim. Sanki orada bir şey daha attı gibi. Ancak güzel bir hasar vurduk orada. Şöyle de bir Valkür atalım. Tabii ki aynı zamanda aslında değişen kartlardan birisi de Valkür. Çünkü şövalye kullanılıyor klasik Logbait'te. Şövalye, işte buz ruhu öyle. İşte Goblin çetesi. Ancak Valkür daha güçlü. Aynı zamanda korumalar da çarpmaya da tomruğa da gitmiyor. Goblin çetesinde de çarpmaya arkadaki iki Goblin gidiyor. İşte tomruğa da gidiyor. Ancak korumalar yerden gerçekten güçlü. O yüzden bu desteği artık bu şekilde kullanmanızı da öneririm. Şöyle bir tomruğu atalım, elimiz dönsün. Tamam. Prenses atalım ona karşı. Belki tekrardan oduncu. Bu arada balon da olabilir, bilmiyorum. Değişik bir deste de olabilir. Şöyle bir korumalarla ortaya bir çekelim hepsini. Sonrasında buradan bir Valkür. Tamam. Güzel, iyi savunduk. Birazcık belki vurabilir oduncu ama olsun o kadar. Tomruğunu attı. O yüzden fıçıyla değerlendiriyorum onu. Güzel. Böyle bir tomruk atıp prenses atacağım tekrardan. Tamam. Şöyle bir gel o zaman sen. Tamam, yani orada iskeletleri belki açması çok doğru değildi bence. Tekrardan atıyorum fıçıyı. Roket ya da atmayacağım. Yani şu anlık riske girmek istemiyorum. Savunmaya yatarsak zaten oraya alırız. Roketi atıp bir de iksir zararına girmek istemiyorum. Tomruk atabilir buraya. Şuradan bir Valkür atacağım. Tamam. Oraya karşı bir elektro ruh. Elektro ruh özellikle 9 tane iksire zaten 9 tane birime çok güzel hasar veriyor. Elektro ruhu kesinlikle alın arkadaşlar. Hatta buz ruhu yerine elektro ruh maxlayın. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Tamam, roketi de atalım. Ve ikinci maçımızı da kazandık. Orada cadıyı atmak istemedim. Hani fail attın diyenler olursa zaten kuleyi alacağımız için orada cadıyı çok önemsemedim yani. İkinci maçımızı da kazandık. İyi gidiyoruz şu anda bait desteğiyle. İki tane de tomruğu olan rakip yendik. İkisinde de tomruk vardı. Zaten amaç bu. Hani prensesle falan bir şekilde tomruğu harcatıp veya döngüyle falan vurmaya çalışıp hızlı bir şekilde döndürüp rakip tomruğunu döndürmeden vurmak. Olmadı roketle vurmak. Olmadı prensesle köprüden atıp ucuz ucuz vurmak. Bu arada rakip de bait oynuyor sanırım. Aynen. Rakip de bizim destemizi oynuyor.
Belki çok küçük değişiklikler olabilir. Aynı da olabilir. Bilemiyorum. Buradan bir fıçı atalım. Aynen, bu arada tomruğunu atması güzel oldu. Orada azıcık da olsa vurduk. Yani böyle küçük vuruşlar dahi çok önemli arkadaşlar. Net bir şekilde onu söyleyebilirim. Bu taraftan attı. Güzel. Orada dedim bir an en sondan bir goblin kaçırdık gibi oldu ama kaçırmadık. Güzel. Şu anda öndeyiz. Felaket kulemiz olduğu için rakip ortadan da atamıyor prensesi, onu fark ettim. Şöyle bir Valkür atacağım. Birazcık bekleteceğim iksiri aslında. Şöyle bir gel. Ana kuleyi de açabilirdik aslında ama olsun. Tamam, şöyle yapıp bir fıçı atağına çıkalım. Güzel. Evet, bu arada rakip çok iyi savundu orayı. Valkür o şekilde hani iyi oynuyor. İyi bir baitçi muhtemelen. Şöyle ben atacağım. Şu anlık Tomruğu da harcamış gibi olduk ama. Harcadık daha doğrusu. Elektro ruhu bilmiyorum. Şu anlık atmadım. Atsa mıydım? Rakip hasarda öne geçti. Şöyle yapacağım. Evet, rakip şu anda önde. Şöyle tekrardan felaket kulesini atacağım. Şuradan bir deneyelim şansımızı. Tam bir prenses. Tamam. Bu arada rokete dönebilirim. Şurada kalsa aslında rokete dönsek iyi olur. Ona da getirsek iyi olurdu. Tamam. Onu da alırsa bu arada felaket çok iyi olur. Alamadık. Şuradan hemen bir Valkür atalım. Bu arada rakip hızlı döndürdü. Evet, 1243. Şu anda öne geçti. Şuradan hemen bir prenses atıyorum. Belki o da köprüden atabilir diye. Rokete döneceğim. Yapacağım bunu. Belki rakip de dönecek ama yapacağım yani. Hatta fıçıyı da atıyorum. Tamam. Şöyle bir Valkür'le falan deneyelim şansımızı en azından. Yani böyle böyle en azından şansımızı deneyelim. 797 orası 2 rokete gidiyor rakip için. Orayı almadı. Çok güzel oldu bu arada. Oraya bir şey atmak zorunda kalacak. Biz bu fırsattan istifade bir roket daha atalım oraya. Evet, rakip tekrardan attı. Şöyle hemen bir deneyelim şansımızı. Evet, bu maçı kaybettik gibi duruyor şu anda. Orada o Valkür hasarını yememeliydik muhtemelen.
Şöyle tekrardan bir roket atacağım. Ama rakip muhtemelen bir roketle bizi yendi diyebilirim. Muhtemelen hani rakip uzun zamandır bait oynuyor. Ben normalde bait desteği oynayan birisi değilim. Kaybetmek iyi olmadı ama en azından baitçiye kaybettik. O yönden rahatım yani. Evet, Gabo geldi. TCT Gabo klanından. Tamam. Şöyle köprüden bir prensesle başlayalım hatta. Şöyle başlayalım. Tamam. Ne gelecek? Bombacı geldi. Ancak iki tane vurduk. Tomruğu da attık. Evet. Rakip oynamıyor. Onu şu anlık bırakacağım. Yani oynamıyor rakip. Ne olduğunu daha çözemedim. Fıçı da elimde olsa güzel olur aslında. Tamam, şöyle gel o zaman. Felaket Kulesi'ne de bir buff geldi arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Bazı arkadaşlar hani Tesla kullanıyor bait destede. Bazı arkadaşlar Felaket Kulesi kullanıyor. İkisi de yerinde güzel. Onu söyleyebilirim. Tamam. Madenci balon destesi. Birazcık değişik bir deste ama. Felaket Kulesi'ni iyi kullanmamız lazım. Şöyle ona karşı roket atacağım. Şöyle de bir gelsin cehennem ejderi. Tamam. İyi savunduk. Birazcık iksir anlamında geride olabiliriz. Şöyle yapacağım. Umarım o alan hasarını yemeyiz. Tamamdır. Başa baş bir mücadele. Rakibin ancak hala fıçıya karşı neyi var bilmiyorum. Felaket Kulesi elimizde. Birazcık daha iksir anlamında rahatladığımız zaman fıçıyı atmaya başlarız. Hatta şu an atalım. Tomruk tarzı bir şey çıkarmadı. Evet, bir şey atmıyor. Ve prensesi atacağım arkadan. Tamam, şu an bir felaket kulesi dikebiliriz. İksirimiz de zaten çok fazla boşa gitmeden. Elektro ruhu da atıyorum. Evet, oraya gelecek mi? Geldi. Şöyle hatta ben atacağım. Cehennemi de alalım orada. Güzel. Roket gerçekten çok etkili yani. Hemen şöyle korumalarla da yakalayalım onu. Güzel. Bu arada rakibin fıçıya karşı yapabilecek bir şey yok. Ve her gidişimizde de net güzel bir şekilde hasar verebiliyoruz. Şöyle bir atalım. Elektro ruhu da atacağım.
Tamam, o madenciye çok şey yapmıyorum. Hani onun hasarı şu anda çok önemli değil bizim için. Hatta zaten 446. Roketi attığımız zaman roketi atmaya da gerek kalmadı. Bu maçı da kazandık. Gerçekten güzel bir deste arkadaşlar. Hani profesyonel oyuncular da bu desteği oynuyor. Bu desteğe geçtiler daha doğrusu, onu da görebiliyorum. Hani bu desteğiyle zaten derecelere oynayan oyuncular da var. Yine dediğim gibi Valkür almanızı öneriyorum. Alan hasarlı güçlü bir kart. Elektro ruh 9 tane elektrik zinciri veriyor. Çok güzel. Aynı zamanda korumalar. Hani Goblin çetesi çarpmaya neredeyse gidiyor. Tomruğa gidiyor. Ancak korumalar çarpmaya ve tomruğa da net bir şekilde kalıyor. O yüzden bu desteği kullanmanızı da öneririm arkadaşlar. Yeni nesil daha güçlü bir bait deste oldu bence. Bugün de tecrübe etmiş olduk. Güzel maçlar çıkardık. 4'te 3 yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.